Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arabaları fullledik. Birinci arabayı fullledik. Yani ikinci arabalara, üçüncü arabalara geçeceğiz arkadaşlar. Bunun gibi yani yapacağız. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Dövmeleri almasak da olur arkadaşlar. Arkadaşlar bug'a girdi. Arkadaşlar bug'a girdi. Hemen bir geri gelip yapayım. Hı, geldi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar hızlarını yaptık. Renkleri de alacağız. Hemen geçeceğiz ilerideki işine arkadaşlar. Hemen alıyoruz. Renkleri al. Ve yükseltmeleri yapacağız arkadaşlar. Al. Hemen ilk bir arabaları alalım arkadaşlar. Zaman kaybolmasın. Doblo, Ford falan şu an. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bu arabaya kadar yapmayı düşünüyorum. Evet. Yanlışa bastık. Arkadaşlar bu arabayı en son bir tur atacağım. Hemen yükseltmelerini yaptık. Hemen bunu da yaptık. Bana destek olmak için like atıp abone olunuz. Evet. Hemen arkadaşlar böyle böyle yapalım. İlk hepsini yükseltmelerini yapalım, sonra boyalarını alırız. Tofaş arkadaşlar biliyorsunuz. Hemen renklerinden de alalım. Evet. Bunlar max yapmışız arkadaşlar. Boyalardan hemen şunlarınkini alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bana destek olmak için like atıp abone olunuz. Evet. Yaptık arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar? Özel araca benzemiyor mu? Bakalım başka güzel duran bir araba varsa. Bu da güzel duruyormuş arkadaşlar. Buraya kadar da yapalım. Bakalım başka güzel bir araba duran. Evet. Arkadaşlar bakın. Bu araba da B M W'nin biliyorsunuzdur zaten. Bu da güzelmiş. Bunu sürelim mi? İyicene bakalım da arkadaşlar. Bu araba da güzelmiş. Jeep tarzı da bu araba güzelmiş. Evet. Arkadaşlar Bugatti Chiron. Bunu da zaten biliyorsunuz. Son araba. İlk bunu deneyelim arkadaşlar.
Renk olarak değiştirelim arkadaşlar. Hemen bir tur bunu oynayalım. Serbest açmayalım. Sonsuz. Tek yön açalım arkadaşlar. Hemen alıp başlayalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar sizin için güzel videolar çekiyorum. Bana destek olmak için like atıp abone olunuz. Makaslar da atmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemen bir tur da gerçek oynayalım arkadaşlar. Frene basmayı unutmayalım gerçekten de. Hemen bir son hız yapmayı deneyelim arkadaşlar. O arkadaşlar yanlışlıkla dedim. Neyse boş verin arkadaşlar. Bunu deneyelim Bugatti'yi. Siyahını mı alalım, deneyelim, evet. Siyah rengi seviyorum arkadaşlar. Hemen direkt girelim karlı bölüme. Evet arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar. Bana destek olmak için like atıp abone olunuz. Bugatti de çok hoş arkadaşlar. Evet. İyi bir ara geçtik. Evet ya. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Direkt ana menüde garaj yapıyoruz. Aldığımız arabalardan. Bunlar gereksiz. Evet arkadaşlar. Direkt polis modu varsa polis arabası da alalım, hemen bir polis modu yapalım sizin için arkadaşlar. Siyah, yeşil, mavi, siyah deneyelim arkadaşlar. Sondaki şeyi alalım arkadaşlar. Sizin için yani arkadaşlar. Yükseltmelerini yapalım. Ekstra canımız da varmış arkadaşlar. Polis modunda galiba arkadaşlar hatırladığım kadar suçları yakalıyoruz. Hemen altmış metre arkadaşlar. elli metre, kırk metre, otuz metre. Yeşil arabayı takip ediyoruz arkadaşlar. Vurdum arkadaşlar. Puan kazanıyorsunuz vurdukça. Evet. yüzde kırk sekiz canı kaldı arkadaşlar. yüzde yirmi sekiz can. yüzde on sekiz. Evet, şüpheli yakalandı arkadaşlar. Para kazanmak için bir tur. seksen saniyemiz var arkadaşlar şu an. Hangi araba? Kırmızı araba arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok olsun. yirmi sekizi kaldı canı.
Hemen onu yakalayalım. Kornamıza basalım. Durmuyor arkadaşlar. Kendisi kaybetti. yüzde beş can. Bir kere daha dokunursak. Duruyor musun, durmuyor musun? Durmuyor musun? Peki. Bana destek olmak için like atıp abone olunuz. Evet arkadaşlar. Onu da yakaladık. Aa, kendimizi vurduk. Kapatalım sirenimizi, bir de öyle deneyelim arkadaşlar. Kaçıyor mu? Evet arkadaşlar. Önümüzdeki adamlar daha zor gidiyor. Evet arkadaşlar, mavi araba kaçıyor. O yüzden hemen biz şüpheli malımızı açalım. Evet hadi. Kaçıyor adam. kırk saniyemiz kaldı arkadaşlar. yetmiş metre, seksen metre. Yanaşamıyoruz şu an. Heh, yanaşmaya başladık arkadaşlar. seksen metre. Evet arkadaşlar. Bu şüpheliyi de yakalayıp bence saniyemiz sona erecek. Evet arkadaşlar. yüzde altmış yedi canı kaldı arabanın. on beş saniye arkadaşlar. Galiba yakalayamayacağız. İnşallah yakalarız arkadaşlar. yüzde otuz dört can. Yakalayamadık arkadaşlar şüpheliyi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Bu da son tur arkadaşlar. Bana destek olmak için like atıp abone olunuz. Evet arkadaşlar. Bana destek olmak için like atıp abone olunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkamızda kaldı. Evet. Son on dört. Hemen bir tane çarpıp. Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Bize fake attı. Arkadaşlar bence bu tur iki arabayı yakalayacağız. Sizin için yakalayacağım bu arabayı. Evet arkadaşlar, birinciyi yakaladık. yetmiş metre. Evet. Geçen tur bize karşı mıydı ya arkadaşlar? yüzde altmış dört can. Karşımda gidiyor şu an. Görüyorum. Evet. Evet arkadaşlar, onu da yakaladık. Hemen elli saniyemiz var. Hemen yakalayalım. Mavi araba arkadaşlar. Bu bize karşılan araba.
yüzde altmış bir arkadaşlar. yüzde elli bir. Bu geçen tur yakalayamadığımız araba. Sizin için bunu yakalayacağım. Evet arkadaşlar, bunu da yakaladık. Son kırk saniye. Evet arkadaşlar, hadi lütfen bunu da yakalayalım. Şu karşımızdaki beyaz araba arkadaşlar. İlk bir tanemizi vurduk. Arabası hızlı gidiyor arkadaşlar. Durmuyor. Üf, arkadaşlar çok hızlı, bunu yakalayamayacağım. Yakalamaya çalıştım. Videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Bana destek olmak için like atıp abone olunuz. İyi günler.